Vasistdas ile iki ülke tek gündeme hoş geldiniz. Yeni askerlik modeli meclisten geçti ama gençler sokağa döküldü. Sahte dil sertifikası şebekesi çökertildi. Altından bir Türk vatandaşı çıktı. Hafta sonu Kiel'de yapılan seçimle belediye başkanlığına Türk bir isim seçildi. Hafta sonundan bu yana yaşanan gelişmelere birlikte değiniyoruz. Henüz abone olmadıysanız abone olmayı lütfen unutmayın. Hadi şimdi haberlere başlayalım. Almanya'da meclis askerlik hizmetinin modernizasyonu başlıklı yasa tasarısını çoğunlukla kabul etti. Söz konusu karar 1 Ocak 2026 itibarıyla yürürlüğe girecek. 2008 doğumlu tüm erkekler için askerlik yoklamasına benzer bir süreç başlayacak. Yeni yasaya göre askerlik yine gönüllülük esasına bağlı fakat askere kimlerin alınacağını anlamak adına Savunma Bakanlığı form ve muayene zorunluluğu getiriyor. Bu ne demek? Adım adım bakalım. 18 yaşına gelen tüm gençlere kadın erkek fark etmeden form yollanacak. Bu formda sağlık durumu, eğitim bilgileri, askerliğe ilgileri gibi sorular yer alacak. Erkekler için form zorunlu, kadınlara ise gönüllü olacak. Erkeklere form zorunluluğunun yanı sıra ayrıca fiziksel muayeneden geçme zorunluluğu da var. Hükümet bu uygulamayla ülkesinde kimlerin askere alınma potansiyeline sahip olduğu bilgisini edinebilecek. Gönüllü askerlik ilk aşamada korunacak. Savunma Bakanlığı 6 ayda bir askerlik sayısındaki gelişmeleri meclise raporlayacak. Hedef tutturulamazsa zorunlu askerlik için meclise yeni bir yasa teklifi sunulacak. Şu anda 183 bin askeri personel var. 2035'in hedefi en az 270 bin aktif asker sayısına ulaşmak. Yeni yıl itibarıyla yürürlüğe girecek yeni askerlik modelinde askerlik hizmetinin süresi 6 ay olacak ve aylık brüt 2600 euro maaş öngörülüyor. Askerlik hizmeti veren kişiler eğer çocuk sahibi ise çocuk başına aylık ek 115 euro ödeme alacak. Askerlik süresini uzatanlar için de teşvikler artacak. Askerlikte bir yılını dolduran gençlerin maaşları brüt 2700 euroya çıkacak ve eğer ehliyetleri yoksa ve almak istiyorlarsa o zaman 3500-5000 euro aralığında ehliyet desteği de sağlanacak. Yeni düzenlemelerin bütçeye gelecek yıl 495 milyon euro, 2027'de 603 milyon euro, 2028'de 713 milyon ve 2029'da 849 milyon euro maliyet getirmesi bekleniyor. Savunma Bakanı Boris Pistorius söz konusu kararın Almanya'nın savunma gücünü yükselttiğini belirtti. Şimdi hükümet kararın kabul edilmesinden, yani yasalaşacak olmasından çok mutlu ama gençler pek de öyle değil. Yeni askerlik yasasının kabul edilmesiyle beraber gençler geçtiğimiz cuma günü protesto yaptı. Ülke genelinde binlerce genç birçok kentte derse girmedi ve sokağa döküldü. Protestolarda bir öğrenci silah için değil eğitim için özel fon oluşturan bir devlet istiyorum dedi.
Protestocular hayatımızın yarım yılını kışlalarda kilitli eğitim ve itaat eğitimi alarak ve öldürmeyi öğrenerek geçirmek istemiyoruz sözlerini kullandı. Büyük bir çoğunluk askerliğin gönüllülük esaslı olması gerektiğini söylüyor ve gelecekte olası bir zorunlu askerlik uygulamasına ise karşı çıkıyor. Gençler yasanın hazırlanması aşamasında gençlerin görüşlerine başvurulmamasına tepki gösterdi. Eylemlere barış örgütleri, sendikalar, BSW dahil birçok kuruluş destek çıktı. Ayrıca bazı eylemlere ilkokul sınıfları ve öğrenci velileri de destek gösterdi. CDU, CSU ve SPD'den oluşan koalisyonun kurulduktan sonraki basın açıklamasında liderler hız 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 demişti ve daha dijital bir Almanya, daha az bürokrasi vaat etmişlerdi. Adım adım bu vaatleri gerçekleştirmeye başlayacaklarının sinyalini verdiler. Almanya Başbakanı ve eyaletlerin başbakanları federal modernizasyon gündemini kabul ettiler. Gündem Almanya'daki kamu yönetiminin ve kamu kurumlarının kapsamlı şekilde yenilenmesini ve sadeleştirilmesini öngören önlemler içeriyor. Gündemde toplamda 200'ü aşkın tedbir yer alıyor. Daha az bürokrasi, net süreçler ve tüm yönetim kademelerinde hızlı kararlar alınması hedefleniyor. Planlama ve izin süreçlerinde hızlanma, ihale ve veri koruma hukukunda sadeleştirmeye gidilecek, şirket kurma süreci kolaylaşacak, sadeleşecek, 24 saatte şirket kurma mümkün hale gelecek. İdari hizmetlerde başvuruların daha hızlı ve kolay yapılması için süreçler dijitalleşecek ve merkezi hale gelecek. Pasaport, kimlik başvuruları, elektronik adres değişiklik bildirimleri, ikametgah belgeleri gibi hizmetler tek elden sunulacak. Gereksiz onay ve belge tasdik işlemleri azaltılarak vatandaşların kurumlara gitme zorunluluğu da ortadan kaldırılacak. Kamu kurumlarıyla yazışmalarda basit e-posta yeterli olacak. 70 yaş üstündekilere süresiz geçerli kimlik kartı verilecek. Böylece o kişiler kimlik yenileme işlemiyle de uğraşmamış olacaklar. Ekonomiye yük getiren raporlama ve bilgi verme yükümlülükleri kapsamlı şekilde gözden geçirilecek. Hedef bunların en az 1/3'ünün kaldırılması. Yapay zeka başvuruları sıralama ve inceleme gibi süreçlerde yardımcı olarak kullanılacak. Böylece personelin yükü de azalmış olacak. Bir resmi kuruma yapılan başvuru eğer 3 ay içinde sonuçlanmazsa onaylanmış sayılacak. Örneğin çocuk parası başvurularında bu süre 6 hafta olacak. Esnaf ve işletmeler için gereken izinlerde de aynı kural geçerli olacak. Bu kararların kademeli olarak hayata geçirilmesi bekleniyor ama belli ki hükümet gerçekten de dijitalleşme konusunda hızlı adımlar atmaya kararlı. Bu maddelere bakıldığında 2026'da daha dijital bir Almanya görmüş olacağız. Almanya'da sahte dil sertifikası ve kalfalık belgesi skandalları yaşanmaya devam ediyor. Erlangen kentindeki emniyet birimleri 2020'den bu yana sahte belge satışı yapan bir şebekenin çökertildiğini duyurdu. 2024'ten bu yana devam eden soruşturmalar sonucunda grubun başında 47 yaşındaki bir Türk vatandaşının olduğundan şüphe duyuluyor. Söz konusu şüphelinin bir süre önce Türkiye'ye kaçtığı ve dolandırıcılık eylemlerini oradan yürüttüğü belirtiliyor. Ayrıca daha önce hakkında 48 vakada sahtecilikten tecilli hapis cezası olduğu da ortaya çıktı. Zanlının 41 yaşındaki kız arkadaşı ifadesi sonrası serbest kalırken aracılık yaptığı düşünülen 51 yaşındaki Alman vatandaşı ise tutuklandı. Şebeke iddiaya göre sahte kalfalık belgesi, dil sertifikası, vatandaşlık için gerekli olan Almanya'da yaşam sertifikası gibi evraklar satarak milyonlarca euroluk vurgun yaptı. Ülke çapında ilk operasyonlar Ocak 2025'te yapıldı. Bu operasyonlarda çok sayıda delil ve teslime hazır sahte belge bulundu. Nürnberg, Münih gibi kentlerde konutlar, ofisler ve fotokopi dükkanları arandı. Gerekli delillere ulaşılmasının ardından baş şüpheli, kız arkadaşı ve aracı Alman hakkında gözaltı kararı çıktı fakat şebeke liderinin Türkiye'ye kaçtığı tespit edildi. Sahte kalfalık belgeleri işletme açmaya yeterlilik sağlarken aynı zamanda Avrupa Birliği ülkeleri için serbest dolaşım hakkı da tanıyor. Bu yüzden soruşturma yabancılar hukuku açısından da devam ediyor. Hükümet artan vakalar üzerine sahtekarlığın önüne geçmek için cezaları arttırmayı planlıyor demiştik geçen bültende. Belgede sahtecilik yapan sorumlu kurumlara yanıltıcı bilgi vererek vatandaşlık alanlara 10 yıl vatandaşlıktan men cezası verilecek. Almanya'da Schleswig-Holstein eyaletinin başkenti Kiel'de geçtiğimiz gün yapılan belediye başkanlığı seçiminin ikinci turunda %54,1 oy alan Yeşillerin adayı Samet Yılmaz belediye başkanı olarak seçildi. Böylece Yeşiller Kiel'de ilk kez Büyükşehir Belediyesi seçimlerini kazandı. Seçim sonuçlarından dolayı mutluluk duyduğunu belirten Yılmaz, bu şehir geleceğe cesurca ilerlesin diye bize net bir görev verildi. Bu görevi kararlılıkla üstleniyorum dedi. Yeni başkan görevine Nisan ayından itibaren başlayacak. Aslen Erzurumlu olan Yılmaz, Kiel'de hukuk eğitimi aldı. 2009'da Bremen İçişleri Senatosu'nda İslam Bilimleri uzmanlığı yaptı. 2011'de Schleswig-Holstein İçişleri Bakanlığı'nda görev aldı. Şimdi de Kiel'de belediye başkanı olarak görev yapacak. Federal Kriminal Dairesi'nin 2024 yılına ait yayımladığı göçmenlik bağlamında suçluluk raporu verileri dikkat çekti. Polis suç istatistiğine göre işlenen toplam 3,1 milyon suçun %11'inde en az bir göçmen kökenli şüpheli bulundu. 2024'te göçmen şüpheli sayısı %3,6 oranında azalma gösterdi. Uyuşturucu, hırsızlık ve dolandırıcılık suçları azalırken buna karşılık şiddet ve öldürme suçları artış gösterdi. Bild'in hesaplamasına göre şiddet suçlarında fark dikkat çekiyor. Alman vatandaşlarında her 100 bin kişi başına 163 şüpheli düşerken Suriyelilerde bu sayı 1740, Afganlarda 1722 oldu. Raporda göçmen kökenli şüphelilerin yarısından fazlası 30 yaşın altındaydı ve 4'te 3'ünden fazlası erkekti. Göçmenlerin 3'te 1'i birden fazla suçtan şüpheli konumundaydı ifadelerine yer verildi. Göçmen şüphelilerin karıştığı her iki suçtan biri Almanları hedef alıyor. Ayrıca birçok göçmen de %34,5 oranında diğer göçmenler tarafından ve %19,2 oranında Almanlar tarafından suç mağduru konumunda. Federal Kriminal Dairesi bu nedenle göçmen gruplarının tamamen sadece fail değil, aynı zamanda ciddi şekilde mağdur konumunda yer aldığını da söyledi. Toplamda 70.051 göçmen geçtiğimiz yıl bir suçun mağduru oldu. Bunların çoğu beden yaralanması vakasıydı. Verilere ilişkin açıklama yapan İçişleri Bakanı Alexander Dobrindt, Almanya'da suç işleyen ve güvenliği tehdit edenlerin bu ülkede kalmaya hakkı yoktur açıklamasını yaptı ve sınır dışı hazırlıkları yaptıklarını belirtti. AfD eş Genel Başkanı Alice Weidel, Welt'te konuk olduğu bir programda yaptığı açıklamalarla yine tepkileri üstüne çekti. AfD'nin geçtiğimiz hafta sonunda Generation Deutschland gençlik yapılanması büyük tepkiler ışığında kurulmuştu ve bu programda örgütün yönetimine seçilen Kevin Dorow, Hitler gençliği dönemine ait bir slogan olarak bilinen "Gençliği gençlik yönetmelidir" sözünü kullanmıştı. O açıklamasından küçük bir kesite birlikte bakalım öncelikle.
Wie es Björn Höcke vor wenigen Monaten rezitiert hat: Jugend muss durch Jugend geführt werden. Und dieses Prinzip muss unser Leitstern sein.
İşte bu sözler AfD'li Alice Weidel'a soruldu. Weidel ise bu cümlenin Hitler'e ait olduğunu bilmediğini belirtti. CDU Genel Sekreteri Carsten Linnemann ise AfD cephesine tepki gösterdi. Alice Weidel ve Tino Chrupalla liderliğindeki AfD'nin giderek daha fazla radikalleştiğini söyleyen siyasetçi, Bayan Weidel'ın kendisi de giderek aşırı sağcı bir vakaya dönüşüyor dedi. Partinin gençlik yapılanmasında Hitler sloganı kullanılmasının vahim olduğunu belirtti. AfD cephesinde bazı zamanlar Hitler sloganları kendisine yer bulsa da parti mensupları bu sloganların Hitler dönemine ait olduğunu bilmediğini söylüyor. Daha önce partinin siyasetçilerinden Björn Höcke de 2021'deki bir mitingde "Her şey Almanya için" sloganını atmıştı.
Bu slogan Nazi dönemiyle ilişkilendiriliyor. Kendisi bir tarih öğretmeni olmasına rağmen bu ifadenin kökenini bilmediğini iddia etmişti. Devam edelim. Programın bir diğer tartışma yaratan kısmına geldiğimizde Weidel, Almanya'nın İç İstihbarat Teşkilatı'nı eski Doğu Alman gizli servisiyle karşılaştırdı ve teşkilatın çalışanlarını Stasi muhbirleri olarak nitelendirdi. Hemen bir parantez açalım ve Stasi muhbirlerine değinelim. Bu muhbirler Doğu Almanya'nın gizli servisi için gizlice bilgi toplayan ve casusluk yapan resmi olmayan işbirlikçiler ya da gönüllü ajanlardı. Arkadaşları, komşuları, hatta aile üyelerini bile izleyip rejime karşı oluşacak herhangi bir tepki ya da direnişi önceden saptamaya çalışıyorlardı. Doğu Almanya'da rejim karşıtlarını ifşa ettiler ve hapis, işkence ve psikolojik taciz gibi çok ağır yaptırımlara yol açtılar. Almanya Polis Sendikası bu benzetmeyi eleştirdi. Demokrasinin korunmasına hizmet eden bir kurumun çalışanlarını eski Doğu Almanya Devlet Güvenlik Birimi Stasi ile kıyaslamak bu baskıcı rejimin sayısız kurbanını ve 1989'da özgürlük ve demokrasi için sokağa çıkan insanları aynı anda aşağılamaktır açıklamasını yaptı. AfD liderinin bu söylemiyle kurumun çalışmalarını sekteye uğratma hedefi güttüğünü söyleyen sendika, Anayasayı Koruma Teşkilatı'nın kuruluşları izlemesi veya sınıflandırması keyfi değil, her zaman üyelerinin eylem ve açıklamalarına dayanmaktadır açıklamasında bulundu. AfD lideri bununla da kalmadı. Thüringen Anayasayı Koruma Teşkilatı Başkanı Stefan Kremer'e yönelik de
Schauen Sie sich doch mal diesen Verfassungsschutzpräsident in Thüringen an, diesen Kramer da mit diesem Bart und so, wie der aussieht, was das für Leute sind. Der Typ ist in so einer Bikervereinigung.
Kremer, Weidel'ın üslubunun korkunç olduğunu söyleyip bu sözlerin sahibinin nasıl bir zihniyete sahip olduğunu da gösterdiğini belirtti. Bu tür yöntemler bir süredir argümanlara adil bir tartışma çerçevesinde somut karşı argümanlarla yanıt veremeyenlerin başvurduğu araçlar haline geldi dedi. Anayasayı Koruma Teşkilatı Mayıs ayının başında AfD'yi aşırı sağcı bir oluşum olarak sınıflandıracağını açıklamıştı. Ama parti karara karşı dava açtı. Yargı süreci son bulana kadar teşkilat bu sınıflandırmayı askıya aldı. AfD'nin teşkilata yönelik tepkisi ise zaman zaman patlak vermeye devam ediyor. Ocak 2024'te kurulan BSW'nin Magdeburg'da hafta sonu gerçekleştirilen kongresinde yönetimi değişti. Parti kurucusu ve Genel Başkanı Sahra Wagenknecht genel başkanlık görevini bıraktı. Artık partiyi Amira Mohammed Ali ile Fabio De Masi yönetecek. Ayrıca Sahra Wagenknecht İttifakı adlı parti artık yoluna Sosyal Adalet ve Ekonomik Sağduyu İttifakı olarak devam edecek. Ama partinin kısaltmasına değişen bir şey şimdilik yok. İsim değişikliği Ekim 2026'dan itibaren geçerli olacak. Parti gelecek yıl yapılacak olan Saksonya-Anhalt Mecklenburg-Vorpommern ve Berlin'deki seçimlere mevcut adıyla katılacak. Sahra Wagenknecht ise siyasetten çekilmiyor. Alman siyasetinde aktif kalmaya devam edecek. Parti içinde çalışmayı sürdürecek. 2024 yılında kurulmasına rağmen BSW özellikle Almanya'nın doğu eyaletlerinde önemli başarıları imza atmıştı. Brandenburg'da SPD ile ikili, Thüringen'de SPD ve CDU ile üçlü koalisyonda yer alıyorlar ama Şubat seçimlerinde de çok küçük bir farkla baraj altı kaldılar ve meclise giremediler. Şu anda partinin yaklaşık 11.000 üyesi bulunuyor. Almanya'da hükümet yasal sağlık sigortası primlerini sabit tutmak istemesine istiyor ama bu pek de mümkün olmayabilir. 12 milyon sigortalıyla Almanya'nın en büyük sağlık sigortası kasası olan TK'nın yönetim kurulu başkanı Jens Baas, gelecek yıl sağlık sigortası primlerinde ciddi bir artış bekliyor. Yönetim kurulu başkanı sadece 2026 için değil, sonraki yıllarda da kötü bir gidişat beklediğini söyledi. Başkan yaşanan mali baskının sebebini sağlık sisteminin kötü koordine edilmiş olmasına bağlarken sistemin baştan tasarlanması gerektiğini, verimsizlik sebebiyle gereksiz maliyet artışları yaşandığını vurguladı. Sağlık Bakanı Nina Warken 1 Ocak'taki prim artışı baskısını azaltmak amacıyla 2 milyar euroluk bir tasarruf paketi öngörmüştü. Kabine özellikle hastane harcamalarını azaltmayı amaçlayan bu paketi Ekim ayında onayladı ama Federal Konsey Uzlaşma Komisyonu'na geri yolladı. TK Yönetim Kurulu Başkanı, Bakan kendi tasarruf paketini onaylatamadı dedi. Sağlık Bakanlığı tasarruf paketinin beklenen etkisini de hesaba katarak 2026 için ortalama ek prim oranını mevcut %2,9 seviyesinde öngörmüştü. Bu oran sigorta şirketlerinin 2026 için kendi ek primlerini belirlerken dikkate aldığı bir referans niteliği taşıyordu. TK Başkanı yeni yılda %3'ün biraz üzerine çıkılacağını öngördüğünü ifade etti. Ayrıca yıl içinde de bazı sigorta şirketlerinin primlerini yeniden arttırmak zorunda kalabileceğini söyledi. Başkana göre hükümet eğer sağlık ve bakım harcamalarındaki artışın önüne geçemezse tablo daha vahim bir hal alacak. Yani sağlık sigortası primlerinde yüksek artışlar kapıda. Bunu ilerleyen günlerde gelişmeler yaşandıkça primler belirlendiğinde daha net şekilde göreceğiz. Almanya Başbakanı Friedrich Merz, başbakan sıfatıyla İsrail'e ilk ziyaretini gerçekleştirdi. Merz önce İsrail Cumhurbaşkanı Isaac Herzog'la daha sonra da İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'yla görüştü. Ardından iki başbakan ortak bir basın açıklamasında bulundu. Almanya'nın İsrail'in her zaman yanında olduğunu ama Gazze'de yaşanan savaş ve halkın çektiği acıların Alman hükümetini ikileme soktuğunu belirten Merz, Almanya hem İsrail'in güvenliği hem de insan onuru ve hukuk için sorumluluk taşıyor. İsrail askeri operasyonlarında uluslararası hukuka da uymak zorundaydı. Ama saldırının kimden geldiğini de unutmamak lazım. İnsan hayatı ve uluslararası hukuku önemsemeyen Radikal Hamas'tan dedi. Başbakan Merz açıklama sonrasında iki devletli çözümden yana olduklarını belirtti. Bu konuda Netanyahu ise tersine konuştu. Bağımsız Filistin devleti fikrini reddeden Netanyahu, iki devletli çözüm konusunda farklı düşünüyoruz. Kapımızın hemen önünde bizi yok etmeyi amaçlayan bir devleti kurmayacağız dedi. Toplamda 15 saatlik kısa ziyaretin ardından Başbakan Merz eski rehineler ve onların aileleriyle de bir araya geldi. Hafta başı gelişmelerine değindiğimiz bir bültenin daha sonuna geldik. Bu haftanın diğer gelişmelerini de Cuma günkü bültenle size aktaracağız. Henüz abone değilseniz abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Gelişmeler hakkındaki fikirlerinizi de yorumlara bekliyorum. Cuma günü görüşmek dileğiyle.